Asrı gurbet köyümüzü ne hale koymuş. Bülbül uçmuş, baykuş konmuş, gel hele gel hele gel hele gel hele. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler, gel hele gel hele gel hele. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler, gel hele gel hele gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Bir ev karşıda kalmış, bir ev şurada kalmış. Hele bakın bizim komşular ne olmuş. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele gel hele gel hele. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele. Kırk senelik ağaçlar kurumuş kalmış. Akan çeşmeler su vermez olmuş. Hele bakın bizim komşular ne olmuş. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele gel hele gel hele gel hele. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele. Bu köy bizim köye benzemiyor, gel hele.